Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle mantar sote yapmak istiyorum. Biraz haşlanmış mantarım var. Bazıları haşlamıyor. Ben de bazen haşlıyorum, bazen haşlamıyorum. Sanki haşlayınca mikrobu gider derler ya, o psikolojiye zaman zaman kapılıyorum. Neyse, bir tane soğanım, iki tane biberim var. Bir tane de yeşil biber, dolma biberim var. Şimdi bunları doğrayıp tencerede biraz kavuracağım. Şu şekilde. Evet, şimdi yağını koyabilirim. Gerçi halen suyu var da. Zeytinyağlı. Zeytinyağı konusunda çok acımasızım. Çok fazla tüketiyorum. Zararlı olmadığını düşünerek belki israf yapıyorumdur. Fazla tükettiğim için. Kaşar peynirimiz de tamam. Kremamızdan. Evet, biraz kızarmasını bekliyorum. Sonra mantar atacağım. Evet, mantarları dahil ettim. Şimdi biraz Tuz. Biraz karabiber. Biraz da pul biber. Of, pul biber biraz fazla oldu. Ya da olmadı. Çok az bir su ilave edeceğim. Yani harmanlansın diye. Böyle. Mantarlar iyice kavruldu. Şimdi içine biraz çiğ krema dahil edeceğim. Şöyle. Mantar haşlansa bile vitaminini kaybetmediğini biliyor muydunuz? Haşlandıktan sonra vitamini kaybetmeyen yiyeceklerden biri mantarmış. Ben bunu yeni öğrendim. Evet, kaşar peyniri de koyuyorum. Biraz koydum. Sonra telefon kapandı, kusura bakmayın. Devamını da şimdi koyuyorum. Böyle. Yiyecekleri çok kavurmamak gerekiyor. Evet, yemeğim oldu.
Şöyle tabağa aktaracağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, likelamayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.